Hepinize bir kocaman sevgilerle, kocaman sevgilerle diyorum. Hepinize kocaman bir merhaba diyorum. Sizleri çok seviyorum. Sizleri gerçekten çok özledim sevgili takipçilerim. İnşallah her şey yolundadır. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Bugün iyiyim. Bugün iyiyim. Bir haftadır vlog çektim. 3 gün, 4 gün falan deneme yapıyorum. Ondan sonra hastalandım. Vlog bıraktım. Instagram'ı bıraktım. Hiçbir şeyde aktif bir şeyler yapmadım. Ama bugün biraz daha iyi hissediyorum kendimi. O yüzden çok mutluyum. Şimdi tekrar bir vlog yapmaya, bir tane daha vlog gelecek inşallah. Birkaç tane zaten hazırda var. Şimdi bakalım vlog yaparak neler bana iyi geliyor. Deneme yaparken daha iyi oluyor. Çünkü bir bırakıp bir başlamak benim için biraz zor oluyor. O yüzden bir deneme yapıyorum. İnşallah güzel geçer sevgili arkadaşlar. Bugün cuma günü çalıştım, işten geldim. Şimdi dışarıdayım. Şöyle okula yakın bir park yerindeyim. Burada karşıda, okulun tam karşısında böyle küçük bir göl var. Ördekler var. Yıllık burada bir kutlama oluyor. Kurtuluş kutlaması. Şimdi gelip burayı böyle süslediler. Çıkarken sizlere de göstermek istiyorum. Park ettim. Şimdi az sonra bir 15 dakika sonra çocuklar okuldan çıkıyor. Okuldan alıp eve gidip ondan sonra yemeğim hazır. Dünden makarna yemeği yaptım. Sate soslu, bilmiyorum Türkçesi tam olarak ne bilmiyorum ama bir soslu yaptım. Biraz da sebzeli tabii ki. Onları ısıtıp çocuklara verip hazırlıklar yapacağız. Bugün spora gideceğiz. Çocukların hepsi spora gidecekler. Taekwondo yani kickbox, aslında taekwondo kickbox aynı sayılır. Sonra da kardeşime gitmek istiyorum. Ve şimdi tam konuşurken yağmur yağıyor sevgili arkadaşlar. Görüyor musunuz mu? Yağmur damlaları. Şemsiyeler var yani. Şemsiyeleri alıp okula çıkacağım. Biraz yürüyeceğim. Çünkü okul mesafesinden biraz uzakta park ediyorum. Çocuklara biraz sohbetli yürüyüş oluyor. Arabaya gelene kadar biraz sohbet ediyoruz. Direkt arabaya binince bilmiyorum, ben seviyorum çocuklarla biraz yürümek ama yağmur bayağı yağmaya başladı. Ondan sonra spordan sonra da bugün kız kardeşime gidiyoruz yatılı. Yani orada bugün kalacağız. O yüzden hazırlık yapıp kardeşime doğru gidelim. İnşallah güzel bir günümüz olur birlikte. Şemsiyeleri alalım. Şöyle gidelim bakın arkadaşlar. Şurada söylediğim yer böyle.
Böyle, şöyle süslemişler cüceler. Evi, cüceler gemisi şöyle görünüyor ya.
Vleermuis? Holy moly.
Holy moly, bak kuşa bakıyoruz. Uzakta bir kuş var. Çocukları aldım şimdi. Aa, kuşu merak ettiler, orada gidiyoruz şimdi. Ya. Değişik bir kuş. Gitti. O ne? Kanatlarını.
Oh, kijk, die zwarte vogel gaat vliegen.
Aa, gidiyor bak, uçuyor.
Die wil ik trek. Die komt.
Aa, bakın.
Trekje!
Nereye gidiyor acaba?
Wow.
Aa, burada.
Wat gaat dit doen? Kom maar hier, hier.
Nereye gidiyor acaba?
Die vliegt er super weg. We moeten hem een broodje geven. Mama, ik wil eten.
Hadi Can acıkmış, yemek yiyelim.
Ik wil eten.
Çok mu acıktın?
Ja.
Hadi gelin gelin.
Nee, wacht, ik heb nog een beetje.
Kom.
Jump, kom maar, jump.
Ceylin hadi gelin.
Kom maar, geef. Mama.
Hadi gelin gidelim. Ve biz akşam yemeğimizi erkenden yiyoruz çünkü akşama da güzel yemekler yiyeceğiz. Yani abur cubur akşamımız bugün. Hafta sonu olduğu için arkadaşlar çocuklar çok acıkmıştı.
Wat zijn er nou? Abuju.
Ya abur cubur. <laughs> Hadi bize afiyet olsun. Tezgahın üzerini temizlemek üzereyim.
Iedereen krijgt er een.
Burada vitamin
Nee, nee, je moet pakken.
C içeceğim var.
Wie wil deze chip moet in een rijtje gaan.
Çok sesli oynuyorlar. Ben bulaşıkları makinesini çalıştıracağım.
Pak maar twee. 1.
Tencerem var, onu biraz bir sileceğim. Sonra da duşunu yaptı.
Die jellybean wil moet deze kant.
Spordan geldik, duş yaptılar çocuklar.
In de rij staan voor een jellybean.
Şimdi hazırlar. Ben de dedim şu
Een jellybean.
In de rij, in de rij.
tezgahı hemen toparlayayım.
Jellybean, jellybean. In de rij.
Yarın maçları var.
Hij gaat vooraan, hij moet achteraan.
Çantalarını hazırladım.
Hij moet als laatst, hij.
Ja, maar eerst.
Kijk, zie je omdat hij zo vooraan gaat.
Başka? Ya çantalarını hazırladım yarın spora
Maar hij is slecht opgezogen.
Je hebt rood en roze.
gitmek için. Yarın direkt kız kardeşimden ben spora gideceğim ya da Can'ı burada bırakacağım.
Geel en rood.
Biz Semih'le ileri gideceğiz.
Hij mag hij geel.
Rood en groen.
Spora gideceğiz arkadaşlar. Şimdi Action'a gideceğim çünkü iki tane ev takımı var. İki çocuğun ev takımı yok.
En ik krijg ook iets.
Onlar küçük geldi artık.
Papa, zijn.
Onlara yenisi lazım. Birlikte Action'a gidip orada bakalım bir şeyler bulabileceğiz mi? Şimdi ben evi toparlayıp çıkalım.
Oké.
Tamam, geldim. Biz koşarak Action'a geldik. 15 dakikamız var çünkü. Hemen ev takımlar için bakalım.
Pyjama eerst, mama. Kijk, deze zag ik op Mega Loomband zijn.
Oh ya.
Die zag ik.
Ya al iets kleins. Herkes bir şey seçebilir. Gel Selin.
Kom, we gaan naar mijn pyjama eerst.
Ya. Oh, deze is mooi.
Nee, mama, kom.
Wow. Heel mooi.
Ik dacht dat je wat anders.
Oh, lekker.
Of nee, ik
Selin daarboven, baksana. Ama huispaklar nerede? Şuradan bir bakalım.
Oh, die pandaatjes vind ik lief.
Hier Selin, hier heb je huispak. Panda bak.
Wat de hel?
Başka ne var? Hangisi var? Of deze witte. Şu witte güzel.
Welke?
Ya beyaz olanı. Ya da şu. Ya, die is ook leuk. Hangisini beğendin?
Oh, kitten. Oh. Maar welke zou ik kiezen?
Ya hangi beden var Selin? Bedene bak önce.
Deze wil ik niet.
Tamam, bunu seçtik şimdilik.
Maar zullen ja, eenden.
Toch?
Mama, deze vind ik ook leuk. Maar dit past er heel erg.
Ya ama küçük o bence Selin. Bak büyük beden var mı? Aşağıda var belki Selin.
Ah.
Koynumda yılan var.
Ik zit in de auto onderweg naar ons hotel. We komen net terug uit Zuid-Frankrijk.
Oh, het is eigenlijk een tussenstop.
Oğlum. Oy. Evet arkadaşlar, biz kardeşime geldik. Şimdi ayakkabımızı çıkaralım. Ay soğuk burası ya. Hey Jesse. Hi. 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 Işıktan görünmüyor değil mi ama? Biz geldik. Hey. Kuzular. Hello. Jesse'yi özledik mi? Ya hepimiz özledik. Hey. Çok mutlu olan çocuklar. Ew. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Dat is een meisje.
Murat, bu soğuk havlu alsana lütfen.
Mama, we gaan eentje openmaken.
Ya, şimdi film akşamı yapacağız. Action'dan
Lekker, hè?
sayılar böyle çikolata aldılar çocuklar. Bu Semih'in zaten almıştık.
Het staat er
Bu Semih seçti herhalde. Bu da Selin için. Şimdi bunu Selin giyinsin. Hadi bakalım.
Wacht, oké.
Selin, ev takımımızı giyindik.
Wacht, wacht, wacht.
146
Ik weet niet, man.
beden. Selin, güle güle giyin.
Ja.
Çok güzel oldu. Heel leuk.
Hey.
Günaydın hepinize. Biz sabah erkenden kardeşimden çıktık. Kahvemi içiyorum. Futbol maçı var bugün. Kızlara çikolatalı Sıcak sütlü çikolata aldım. Oyuncaklarını da getirdiler. Şimdi kahvemi içip Semih'e doğru gideceğim. Maç başlayacak az sonra zaten. Biz marketteyiz şimdi. Selin, bunun paketi alabilirsin. Zaten hepsini bugün yiyeceğiz. Ya. Şunu tek yap. Scanner. Ya. Goed zo.
Nu moet je €8 betalen.
Kijken. Oh ja, tamam. Gel. Koyalım. Bir de ekmek alalım.
Ja.
Mama, kijk. Een blauw-wit springkaan.
Deze is van de film.
Mama, wat is nog van deze film?
O ne? Bakayım. O ya, o neydi? Witte?
Een witte uil. Jullie kijk eens.
Ya.
Sneeuwuil.
Biz kahve içmeye geldim.
Kan ik leren?
Çocuklar da bir ekmek börek aldı Selin.
Van mij. Nee. Kijk eens.
O ne?
Oh, grijze grote vleermuis.
Bakayım bir yaklaştırsana.
Groot oor.
Grote oor.
Oo, ziet er vet uit.
En de volgende, de
Grijze groot oor.
Can daha duş yapmadı.
volgende.
Selin yemiyor mu? Nou niet, dadelijk yersin ben.
Vogel. Nee.
Mooi.
Mag ik heb nummer 75.
Ik ga Ik zie jullie straks.
Ya, çok güzel kartlar burada ya.
Sammy, zullen we even vragen of we een kaartje
Çok
Ja, kom.
mogen?
böyle bütün hayvanların ismini öğreniyoruz.
Oké, wacht. Sille, kom.
Ne değişik hayvanlar var. Bakın mavi var. Mavi bir balık var. Onun adı neymiş? Blauwe papegaaivis. Ay çok komik. Papağan balığımış bunun ismi. Ve bunların alakalı altta da bilgiler veriyor. Papegaaivissen schrappen stukjes koraal af. Eten het op voor de algen die erop groeien en poepen het vervolgens uit als witte zand. Wel 500 kilo per jaar. Vay be. Bu bilgiler acayip güzel bence çocuklar için. Şimdi Can'la teyze de banyo yapsın. Ama elbiseleri yok. Ne yapacağız bakalım. Neyse eve gidince duş yapabilir. Baba şimdi gidiyor. Ben çocuklarla teyzeye gideceğim. Hava da Allah'tan sabah çok soğuktu. Şimdi güneşli biraz. Herkes alışverişe geldi. Biz daha alışveriş yapmayacağım ben daha. Bakalım ne zaman yapacağım. Ne yapıyorsunuz? Hello. Bu arada ben çocuklar babayla birlikte bugün zaman geçirecekler. Ben de çarşıya doğru gideceğim. Şimdi burada otobüs durağında bekliyorum. 6 dakika yazıyor. 6 dakika sonra otobüs gelince çarşıya doğru gideceğim. Ondan sonra kız arkadaşımla buluşacağım. Bakalım bir şeyler bulabileceğim mi? Giderken sizlere de biraz çekebilirim. O yüzden şimdi de hava çok güzel. Yalnız otobüse binip çarşıya doğru gidelim. Şu üstünde bu şöyle bir göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle yapayım ki hem kendimi hem de üzerimdekini sizlere göstermek istiyorum. Şöyle nasıl oldu bilmiyorum. Şunu aldım. Şu kazak. Böyle.
Denemeli. Kaç euroya aldım? Bu 19 euroya çizgili. Şu düğmeleri de çok hoşuma gitti. Altın renkten. Çizmeler aldım. Şöyle. Koy boy biraz daha şık değil, tam tersi. Biraz daha stoer. Ne derler ona? Stoer aslında. Sonra bir çanta aldım. Siyah çantam yoktu. Siyah çantamı almıştım. Saçımı açacağım şimdi. Bağlamıştım ama şöyle siyah çantam bu şekilde. Çok büyük değil. Bunun fiyatı da kaç lira? 12 euro. Şöyle. Başka işte üstümdeki ceketi de az sonra çıkaracağım. Fiyatını da söyleyeceğim. Önce bunu üzerime giyeyim. Bunu bir üzerimde bakmak istiyorum. Bunun da fiyatı da 10 euro. Şöyle boğazlı kazak siyah. Bu kez çok daha çok renkli değil, siyahlara, sadece siyah renklere hoşuma gidiyor artık. Bayağı uzun zamandır siyah almamıştım. Daha çok bej türünden alıyordum. Bir de böyle etek aldım. 3 tane de penti aldım. Şimdi üzerimde onları da giyinip hepsini birlikte sizlere göstereyim. Bir de ceket almıştım. Onu da göstereceğim. İki çeşit. Bir bu ceketten, bir de biraz daha uzun ceket aldım. Şimdi üzerimde deneyelim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çünkü ışık çok karanlık. Telefonumda vlog çekiyordum. Ama şimdi şeye geçtim. Oy, çocuklar geldi bu arada. Kameraya geçtim. Şöyle ters, şurada yırtmacı oluyor şöyle. O yüzden bu tarafa gelmesi gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle yukarıdan bakarsanız ayakkabıları çok hoşuma gitti. Çünkü daha çok şık değil, biraz daha stoer, ne derler ona? Stoer. Böyle. Şimdi ceketleri üzerime deneyeceğim. Evet, bu ceketi de almıştım. Fiyatını hemen söyleyeyim. Fiyatı da 10 euro mu? Çok uygun ya. Yok, bu kazan. Pardon. Bilmiyorum tam olarak fiyatını da ama 20 liradan galiba 20 olabilir. Bu daha çok şık. Şık yerlere böyle üzerimde şık görüntüsüyle çok hoşuma gitti. İkincisi de bu daha kaba mı diyeyim artık, kaba olan bu. Ay şu sebzelikler görünüyor mu? Şöyle görünüyor sevgili arkadaşlar. Bu çok hoşuma gidiyor. Böyle biraz daha hep stoer diyoruz artık, bilmiyorum tam söylemesini Türkçe ama aynam galiba silinecek ama şimdilik böyle idare edelim. Şöyle en sonu kazağı göstereceğim şimdi. Evet, kazak da siyah beyaz. Şöyle bununla mı giyinirim bilmiyorum ama biraz daha Ya bunlar aldıklarım sevgili takipçilerim. Bu kadar. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Sizleri çok seviyorum. Yine görüşürüz yeni bir vlogda. Hoşça kalın.